Panik atak için ne önerirsiniz? Sarı kantaron. Seti B. Bağırsaklarda kandida olursa kandidanın üretmiş olduğu zehirli gazlar, zehirli alkoller, hormonsu maddeler bağırsakları zamanla deler. Ama göze gözüken bir delik değil. Buna geçirgen bağırsak sendromu denir. Bağırsaktan gelen zehir karaciğeri zehirler. Karaciğer yorulur, yağlanır. Pankreas yağlanır, damarlar yağlanır. Zehir beyne gider. Beyin serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin gibi birçok hormon salgılayacak. Hormonların kalitesi bozulur, azalır. Beyin dengeli ve kaliteli çalışamayacak hale gelir. O zaman ne olur? Panik atak olur. Bağırsağı tedavi edersen, karaciğeri tedavi edersen, karaciğeri tedavi edersen, beyni tedavi edersin. Bu kadar basit. Hiç sorun değil. Panik atak bizim için hiç sorun değil. Şimdi Hatice Hanım diye Ankara'da bir bayan. Kız arıyor beni. Annem panik atak. Yataktan çıkmıyor. Yorganın altından bakıyor. Yorganın altından bakıyor, dışarı çıkmıyor. Bir şeyle atıştırıyor. Yanında biri olursa veya birinin yardımıyla tuvalete gidiyor geliyor, tekrar yatağın altına giriyor, dışarı çıkmıyor. Yataktan, yorgan altından çıkmıyor. Bitik yani. Ne kullandıysa fayda etmemiş. Dedim ki kızı da hemşire. Annenizde kabızlık var mı? Ne ilgisi var? Ne ilgisi var? Beyin neyle besleniyor? Yukarıdan, Mars'tan, Jüpiter'den, gezegenlerden hortumla mı besleniyor? Yok. Neyle besleniyor? Kanla. Kan nereden geliyor? Kalpten. Kalbe nereden geliyor? Karaciğer. Karaciğer kan üretiyor. Karaciğer kan üretebilmesi için bağırsaktan ne gelmesi lazım? Vitamin, mineral, enzim. Demek ki orada bir sorun var. Ben o kadar bilmem. Bilmezsen o zaman dinleyeceksin. Kabızlık var mı? Var. O zaman sorun var. Tükrük testi yap. Evet, tamam. Aldı ürünleri kullandı. 6 hafta sonra beni aradı. Allah razı olsun hocam. Kaç yıldır annem yorganın altından çıkamıyordu. Kendi başına alışverişe gitti. Pazara. Alışverişe gitti. Sorun değil. Çok kişi memnun. Hamdolsun. Kullanan herkes memnun. Sadece kullanmayanlar memnun değil.